Savaş oyunu oynuyoruz ve gördüğünüz gibi yeni karakterimle Molly ile oynuyorum.
Molly, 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 Molly.
Bana ok atıyorlar. Aa, minnak taşlarım var.
Hayır.
Kanguru. Şöyle zıplayalım. Gel.
Ne? Zıpla.
Gel. Gel bebeğim.
Bebek nerede? Bebek.
Burası yanıyor herhalde.
Bebek. Bebek şurada.
Bebeğim. Bebeğimi de göstermiş. Öldüm ben. Tamam. <laughs> Arkadaşlar Molly'm yeni karakterim. Şöyle bir zümrüt kutudan çıktı Ömer, değil mi?
Hı. Belki bana da zobi çık. Zoba. Bu çıkmaz. Farklı bir adam çıkar. Leon çıkar mesela.
Böyle içeride açalım. Molly'e güç puanı. Şunları bir güçlendirelim.
Molly'miz var.
Molly ikinci seviye.
Molly takalli.
Şunu da bir güçlendirelim. Bağlantım nasıl geldi? Şunu da bilgisayar getireyim. Dördüncü seviye borç. Bakın arkadaşlar. Süper silah. Aa, bunu bir daha güçlendireceğiz. Beşinci seviye Word. Oh. Altıyı güçlendiremedim. Şunu bir daha güçlendireyim. Molly ikinci seviye. Sağlık. Çok iyi. Böyle ilk karakterim var. Daha yeni başlıyorum. Dün zaten videosunu çekmiştim. Bugün aldığımda videosunu çekiyorum. O kadar param yok. Şöyle.
Parayla.
Sandıklar. Kaynak. Parayla. Şimdi
Alo.
Oynama, Griff oynayacağım ben. İlk karakterimiz var.
Yeni karakterimizle oynuyoruz.
Anne yeni karakter açtı. Yeni karakter açtı.
Molly açtım. Molly az önce çıktı. Zümrüt şey kutusu açtım. Şöyle zıplayarak onu alırım. Neyim alamadım. Şu alma yavrum çıktı, tamam. Yavrumu koruyorum ben. O benim yavrum. Al sana. Al kaçtım. Git git. Ne yapayım benim?
Yavrucuk.
Ultim. Aldım, sağlık alayım bir.
Aa, gönderme şeyi de varmış.
Ya. Şu bazı
Bir kullansana gönderme şeyini.
Yaz bayrak. Aa, dur bir. Şunu bir içeyim. Şu tarafa gideyim. Burada yanım yok.
Bak geçen gün burada oynadınız, hemen şunu kırmışsınız.
Uf, kaç tane Molly var?
Fark ettiniz mi? Geçen gün burada kikirdeştiniz, bunu kırmışsınız. Ne yapayım şimdi ben size?
Bu kadar.
Hiç umurumda değil.